Merhaba, ben Ali Nihat Eken. Bugünkü programımızın başlığı YouTube'u bir öğrenme aracı olarak nasıl kullanabiliriz? Haydi başlayalım. bir. Öğrenme alanı yaratalım. YouTube'daki akışı planlı bir öğrenme alanına dönüştürmek mümkün. Bunun için kendi ilgi alanlarımız doğrultusunda izleme listeleri oluşturabiliriz. Roman analizi, film analizi, Miyazaki sineması, film çekme teknikleri, akademik sunum hazırlama teknikleri gibi. Her hafta bu listelerden bir iki video izlemek bile düzenli öğrenme alanı yaratacaktır. Dilersek bunu her gün aynı saatlerde yaparak, örneğin sabah kahvesiyle beş dakikalık bir program izlersek YouTube bir alışkanlık mekanına dönüşebilir. Her gün uzun videolar izlemek zor olabilir ama beş altı dakikalık kısa videolar sürdürülebilir bir alışkanlık yaratacaktır. iki. Algoritmayı kendi ihtiyaçlarımıza göre çalıştıralım. Yani bilinçli tıklama. Sadece YouTube'un bize gösterdikleriyle yetinmeyelim. Öğrenme amaçlı videoları seçerken ilgilenmediklerimizi ilgilenmiyorum diyerek temizleyelim. Bunu sistematik bir biçimde devam ettirdiğimizde kısa sürede YouTube'daki akış değişecek ve karşımıza daha öğretici içerikler çıkacaktır. YouTube'un ana sayfasında çıkan önerilenler çoğu zaman bizi platformda kalıp içerik tüketmeye yönlendirebilir. Bunun yerine istediğimiz konuları kendimiz arayalım. Film analizi teknikleri, not alma yöntemleri, daha iyi sunum nasıl yapılır gibi. İçeriği biz seçtiğimizde kontrol bize geçmeye başlayacaktır. dört. YouTube videolarını aktif bir biçimde izleyelim. Bir videoyu pasif olarak izlemektense aralarda durdurmak ya da en sonda video bittiğinde bir iki not almak fark yaratacaktır. Kendimize şunu soralım. Bu videonun bir cümlelik ana fikri nedir? Hatta istersek öğrendiklerimizi yorum kısmına kısa bir not alarak da yazabiliriz. Bu hem bilgiyi kalıcı yapar hem de benzer ilgileri olan insanlarla bağ kurmamızı sağlar. beş. İzlerken zaman etiketleri kullanalım, öğrenmeyi düzenleyelim.
Yararlı bulduğumuz videolarda bir zaman etiketi yoksa biz kendimiz bir zaman etiketi listesi oluşturabiliriz. Bir video izlerken faydalı bir noktaya geldiğimizde zaman etiketini bir yere not edelim. Böylece videonun önemli yerlerine tekrar dönebilir ve öğrenmek istediklerimizin bir arşivini oluşturabiliriz. altı. YouTube'u not defterimizle birleştirelim. İzlerken fiziksel bir defter ya da dijital bir not uygulaması açık olsun. Videodan aldığımız en önemli bir iki cümleyi bu not defterine yazmak öğrenmeyi kalıcı hale getirecektir. Bu defter aynı zamanda kişisel öğrenme arşivimiz haline gelir zamanla. yedi. Öğrenmeyi davranışa dönüştürelim. İzledim, öğrendim, uyguladım. YouTube'da bir şey izledikten sonra sadece öğrendim demek yetmiyor. Bunu kalıcı bir hale ve bir davranışa dönüştürmeliyiz. Ve son bir not, YouTube gerçekten güvenilir bir öğrenme platformu olabilir. Ancak öğrendiklerimizi güvenilir kaynaklarla desteklemeli, bunların kontrolünü de yapmayı bırakmamalıyız. Evet, bu programda YouTube'u kendimizi geliştirme amaçlı kullanmak üzere yedi öneri paylaştım. Aslında bu önerilerin tamamını ben kendi günlük yaşantımda uyguluyorum. Sizler de düşüncelerinizi, önerilerinizi yorumlara bırakabilirsiniz ve böylece birbirimizden öğrenmeye devam ederiz. Bir sonraki programda görüşene kadar hoşça kalın.